Sevgili yükselen yengeçler, Mayıs ayını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Odağınız sosyalleşmek, gruplar içinde olmak, gezmek, tozmak, böyle belki dernekler içinde olmak ve arkadaşlıklar içindesiniz. 2 Mayıs'ta Venüs Koç geçişiyle 10. evinize gelen Venüs'le beraber meslek kariyerde şanslar, belki toplumun önünde ya da toplumdan geri bildirim aldığınız alanlarda güzel iyicil enerjiler var. Toplum önünde güzel gözükmek istiyorsunuz, atak, çünkü Venüs Koç'ta çok atak, çok cesaretli, liderlik vasıflarını anlatan bir enerji. Çok hareketli bir imaj çiziyorsunuz. Belki evlilik teklifi ya da statünüzle alakalı güzel iyicil enerjiler devrede olabilir. Ama orada toplumun önünde güzel gözükmek, güçlü gözükmek, iyi gözükmek sizin için çok çok önemli oluyor. 10 Mayıs'ta meşhur Merkür İkizler Retromuz başlıyor. Evet, İkizler Retromuz başlarken şimdi Merkür İkizler'de çok marifetli, çok yetenekli, çok meraklı, çok güzel iletişim kuran bir enerjiyi gösterir. Fakat siz bunu 12. evde yaşayacağınız için biraz iletişimde çok kapalı kalma, biraz sezgisel kanallarınızın çok açıldığı bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde çünkü 6 Haziran'a kadar sürecek bu retro. Dolayısıyla artık biliyoruz retrolarda ne yapmak, ne yapmamak lazım. Yeni bir şeye başlamak için güzel bir zaman değil. Ama iyileştirme ve fırsatları değerlendirme konusunda güzel zamanlar. Hep söylüyorum, retroları ben seviyorum. Çünkü burada bir evrenin verdiği bir yeniden bakma enerjisi var. Dolayısıyla bu 12. evinizdeki Merkür Retrosu size belki psikolojik iç yapınızla alakalı bazı hesaplaşmalar, belki kardeşinizin hayatıyla alakalı bazı konular tekrar önünüze gelebilir. Ya da sizin iletişimle alakalı, iletişimde uzak durmak ve kendinizi ifade etmekle alakalı bazı konularda bazı hesaplaşmalar ve dediğim gibi bazı karmik konular ya da kolektif konular önünüze gelebilir diye düşünüyorum. Ve gelelim Mayıs ayının en önemli birinci hareketine. Çünkü Mayıs ayı da çok hareketli. Artık o kadar hızlandırılmış bir döneme girdik ki her an, her saniye çok çok önemli. Büyük bir değişim içinde dünya ve tabii ki bizler. Ve 11 Mayıs'ta Jüpiter'in Koç geçişiyle hepimize bir ateş gelecek. Jüpiter Koç'un provasını biz 28 Ekim'e kadar yapacağız. Jüpiter Balık'taydı biliyorsunuz. Şimdi Koç'a geçecek. 28 Ekim'e kadar bize Koç provası verecek. Şimdi Jüpiter Balık'ta çok güzel çalışıyordu ama biraz fazla mı teslim olduk? Biraz fazla mı böyle sularda boğulduk? Fazla mı fedakarlık temaları gündeme çıktı?
Her ne oluyorsa şu an Jüpiter Koç bize çok çok iyi gelecek diye düşünmekteyim. O ateşi, o cesareti, o yaşam gücünü ve başlatma enerjisini. Koç daima ilk burç ve başlatan enerjiyi, yaşamı başlatan enerjiyi anlatır. Dolayısıyla burada sizin 10. evinize gelen Jüpiter size meslek, kariyerde bir hızlanma enerjisi verecek. Belki annelik temaları hayatınıza girecek. Anne olmayı düşünüyorsanız ya da annenizin hayatıyla alakalı güzel, iyicil şeyler, konumlar devreye girebilir. Meslek, kariyerde de belki yabancı menşeli bir meslek konusu gündeminize gelebilir. Ama orada ne olur dikkatli olun. Jüpiter girdiği hayat alanını daima daima büyütür. Fırsat gezegenidir. Evet, büyüme ve zenginlik gezegenidir. Evet, ama orada ne varsa o büyüyecektir. Dolayısıyla neyi beslerseniz orası büyüyecek. Bunu her videomda özellikle söylüyorum. Dediğim gibi görülmek, parlamak toplum önünde size çok iyi gelecek. Belki seyahat odaklı bir kariyer planı olabilir. Belki yabancı menşeli bir şirketle ya da bir olanakla iş sahibi olabilirsiniz. Ya da daha ruhsal konuların, spiritüel konuların ya da akademik felsefi konuların için içinde olacağı durumlar söz konusu olabilir. 16 Mayıs'ta da Mayıs ayının ikinci önemli konusu ay tutulması. Şimdi ayı zaten Mayıs ayına 30 Nisan'daki güneş tutulmasıyla girmiş vaziyetteyiz. Dolayısıyla 6 ay sürecek çok önemli bir tutulma döngüsünün içindeyiz. Ve 16 Mayıs'taki ay tutulması, yani bu aynı zamanda bir dolunay, sizin 5-11 hattı dediğimiz aşk, çocuklar, hayattan keyif aldığınız alanla sosyal alanınız, gelecek beklentilerinizle alakalı alanda olacak. Orada bir hasat alacaksınız. Zaten özellikle sosyal gruplarınızın çok değiştiği Uranüs'te orada. Etrafınıza, çevrenize zaman ötesinde insanların geldiği bir zaman dilimindesiniz. Çok arkadaş çevrelerinizin değiştiğini düşünüyorum. Ve özellikle biraz orada aşk konularını, çocuklar konularını bırakmanız, belki de daha sosyal olmanız bekleniyor. Her ne oluyorsa bu ay tutulmasında bu konularda bir hasat, bir sonuç alacaksınız. Tamam mı, devam mı diyeceksiniz. Belki aşkınızla alakalı, belki çocuklarınızın hayatıyla alakalı bazı konularda bir hasat alacaksınız. Ama bu ay tutulmasında beğenmediğim bir açı var. O da Satürn'ün karesi ve bunu siz özellikle 8. evden, yani başkalarının kaynaklarından, miraslardan aldığınız bir kare açı var. Dolayısıyla orada biraz baskı ve kısıtlama hissedebilirsiniz. Belki eşin parasıyla alakalı, belki biraz işin içine krizler, ameliyatlar ya da başkalarının paralarının mesuliyetini almakla alakalı veya spiritüel konular, mistik konular, psikolojik konularla alakalı kısıtlayan, karamsarlığa iten ve işin içinde kadın erkek karşıtlığı da yaşayabileceğiniz Bir senaryo var. Nasıl çalışacak? Hiçbir fikrim yok. Hayat planınıza göre çalışacak tabii ki. Dolayısıyla orada yetersizlik duygularına, duyguları bastırmaya, karamsarlığa ve depresif hareketlere karşı ne olur ne olur temkinli olun, beni hatırlayın. 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. 12. evinize gelen Güneş size biraz inziva modu verecek. Biraz artık gerçekten odağınız kendiniz, karmik konular, kolektif konular, belki hayatınızdaki erkek figürler, belki babanızla alakalı ulaşamama konusu. O inziva hem içsel olarak sizi inzivaya çekebilir. Bu aynı zamanda Güneş eril figürleri ve babayı da anlattığı için onlara psikolojik ya da gerçekten fiziksel olarak temas etmekte zorlanabilirsiniz. Ama biraz inziva size iyi gelecek diye düşünüyorum. 25 Mayıs'ta da Mars Koç geçişiyle <coughs> 10. evinize gelen Mars size inanılmaz bir mücadele verecek. Toplum önünde mücadele eden, efor sarf eden, hareketli olan, belki tabii mesleğiniz ya da kariyeriniz her neyse toplum adına konuşmak, böyle söylemler yapan bir durumda da olabilirsiniz. Belki annelik ya da annenizin hayatıyla alakalı mücadele ve aksiyon içeren konular olabilir. 26-31 Mayıs arasında da Jüpiter'in Mars'la beraber bir kavuşumu var. Bu önemli bir kavuşum. Bu enerjinin çok fazla olacağını ama abartının da çok fazla olacağını, fiziksel gücümüzün çok fazla olacağını ama vaatlerin de çok fazla olacağını gösteriyor. Çünkü Mars Koç'ta inanılmaz güzel çalışıyor ve fanatik, abartılı eylemlere, söylemlere, mücadelelere, özellikle toplumun önünde abartılı davranışlara ve risklere karşı ne olur temkinli olun, beni hatırlayın. Düşüncesiz ve yapacağınızdan fazlasını vaat etme enerjisine karşı ne olur dikkatli olun. 28 Mayıs'ta Venüs Boğa geçişiyle 11. evinize gelen Venüs size gerçekten sosyal hayatla alakalı çok güzel enerjiler verecek. Etrafınızda çok güzel insanlar, Venüs Boğa'da çok güzel çalışır. Sanat demek, estetik demek, zevk demek, moda demek yani. Venüs Boğa çok güzeldir. Çok huzur sever, konfor sever, refah sever. Dolayısıyla orada 11. evinize gelen Venüs size çok güzel, iyice şanslar verecek, güzel fırsatlar verecek. Gruplar içinde huzur, sanat olan gruplar içinde olacaksınız gibi gözüküyor. Ve flört enerjisi de verir. Sevgili bulma enerjisi de verir mi? Verir. 30 Mayıs'ta da ayı İkizler Burcu'ndaki bir yeni ayla kapatıyoruz. Şimdi bu yeni ayda enteresan bir enerji var. Aldebaran diye çok kıymetli bir kraliyet yıldızı var, sabit yıldız var. Onunla kavuşan bir yeni ay bu. Dolayısıyla bu yeni ayı siz 12. evinizde, yani Tanrı'nın bildiği ama bizim bilmediğimiz alanda yaşayacaksınız. Dolayısıyla içsel olarak, karmik olarak, psikolojik olarak Bir dönüşüm enerjisi var. Bir yenilik hissedeceksiniz. Bunu hissedeceksiniz. Ama orada böyle Aldebaran size bir başarı vaat edebilir, bir yükseliş vaat edebilir. Belki kolektif konularda, karmik konularda bir çözülmeler yaşayabilirsiniz. Ama ne olur orada dürüstlük ilkesini lütfen unutmayın. Çünkü kraliyet yıldızları daima insana bir bedel ödetir. Size verilen başarıyı ya da o her neyse yaşadığınız taşımanız beklenir. Onunla böyle kibirlenmemeniz beklenir, gururlanmamanız beklenir, bu tuzaklara düşmemeniz beklenir. Dolayısıyla burada gizli düşman çekmeye karşı ne olur ne olur dikkat edin. Perde arkası, bilinçaltı, ruhsal yaşamınızla alakalı çok önemli bir içgörü yaşayabilirsiniz. Geçmişten gelen konularla alakalı. Ama burada özellikle tartışmalara, kötü ün yapmaya ve gizli düşmanlıklara, gizli düşman çekmeye karşı ne olur dikkatli olun. Umarım çok keyifli bir Mayıs ayı geçirirsiniz.